El-Mubdi Celle Celaluhu bugünkü ismimiz her şeyi yoktan yaradan, var eden demektir. Hiçbir şey yokken sadece Cenab-ı Allah vardı ve bütün alemi, bütün mahlukatı yoktan yaratmış ve bizim hizmetimize de sunmuştur. Kur'an'da açıkça değil dolaylı olarak El-Mubdi ismi geçmektedir. Rum suresi 27. ayete bakıldığında ve huvellezi yebdeul halka thumme yu'iduhu ve huve ehvenu aleyhi. Yaratmaya başlayan odur. Sonra onu çevirip yeniden yapar. Bu onun için pek kolaydır. Ve huvellezi yebdeul halka, yaratmayı yapan odur. Thumme yu'iduhu, sonra çevirir. Ve huve ehvenu aleyhi, bu onun için pek kolaydır. Bütün isimlere El-Mubdi ismi etki etmektedir. El-Mubdi isminde bir yaratma, yoktan yaratma söz konusudur. Aslında varlık alemi iki şekilde ortaya çıkar. Biri inşa, biri ibda. İnşada var olandan bir şeyi oluşturma demektir. İbda ise mübdi kelimesinin de kökü ortada olmayandan bir şeyi üretebilmek, yapabilme kudreti. Bu sadece Cenab-ı Allah için geçerlidir. Cenab-ı Allah'ın dışında yoktan bir şeyi yaratmaya hiç kimsenin gücü yetmez ve yetmeyecektir. İnsanlar tabii bir takım bilgiler, bir takım eğitimler, bir takım yöntemler sonrasında bazı şeyleri keşfedebilirler, bazı şeyleri bulmaya doğru gidebilirler. Fakat hiçbir şekilde olmayan bir şeyi ortaya koyamazlar. Olandan, var olandan birleştirmek suretiyle, bir araya getirmek suretiyle başka bir ürün meydana getirilebilir. Zaman ve mekanın yaratılmasından önce Cenab-ı Allah vardı. Hiçbir varlık var edilmeden önce Cenab-ı Allah'ın kudreti, Cenab-ı Allah'ın iradesi söz konusuydu. Ve Cenab-ı Allah bütün alemi hiçbir şey ortada yokken modeli, örneği, benzeri ortada olmadığı halde yarattı ve yoktan var etti. Biz insanlar ise örnekle birlikte, benzerleriyle birlikte, olandan bir şeyi türetmeyle birlikte bir şeyler yaptık. Ve yaptıktan sonra maalesef ilginç bir kibre kapıldık. Sanki bunları yoktan var etmiş gibi ortaya çıktık. Hatta bazıları maalesef yaratma kelimesini de kullanır hale geldiler. Oluşturma aslında. Oluşturma farklı, yaratma farklı. Oluşturma olandan bir şey meydana getirmedir. Yaratma olmayandan bir şey meydana getirmedir. El-Mubdi ile Cenab-ı Allah bütün alemi yoktan var etmiştir. Her insan, tabi her mahluk benzersiz yaratılmıştır. Bu benzersizlik içerisinde Cenab-ı Allah'ın katında aslında her yaratılan özeldir ve kıymetlidir. Tabiatın mesela kendi kendine var olduğunu düşünenler tabiata tanrılık atfetmişlerdir. Yani ilahlık atfetmişlerdir.
Ve maalesef Allah'ı tanımayanlar protonları, nötronları kimin yarattığını izah edemiyorlar. Yani en küçük parçanın nasıl, nereden başladığına bir açıklama getiremiyorlar. Allah'a iman eden birisi bilir ki bu en küçük parça, en küçük atom parçaları Cenab-ı Allah tarafından yaratılmış ve bina üzerine diğer cisimler ve varlık alemi bina edilmiştir. Yani başlangıçta Cenab-ı Allah'ı kabullenmek, Cenab-ı Allah'ın kudretini ne teslim olmak söz konusudur. Aksi halde kısır bir döngüye dönüşen bir inanç sistemi ortaya çıkacaktır. Tecellisi nedir? Tecellisi odur ki kullar kendi özlerini anlama gayretinde olmalıdırlar. Yani yaratılışlarının özünü, yaratılışlarının başlangıcını, yani bu mükemmel özellikte olan insan nasıl yaratıldı, niçin yaratıldı ve bu kadar kabiliyet niçin verildi şeklinde bir tefekküre dalarlar. Tecelli bu şekilde gerçekleşir. Yine başka bir tecellisi yaratmanın ve yaradanın kudretini anlayıp ona şahit olup ona dair bir yakınlık, kurbiyet ortaya çıkmaya başlayacaktır. Yani iman artacaktır. Çünkü insan ne kadar güzel ve mükemmel özelliklerde yaratılırsa yaratılsın yine de eksiktir. Cenab-ı Allah karşısında, Cenab-ı Allah'ın kudretinin karşısında eksiktir. Ve olmayan bir şeyi zaten ortaya çıkaramıyor ve kuvveti sınırlı, gücü sınırlı, yorulabiliyor, uyuyabiliyor, acıkabiliyor, susayabiliyor, bıkabiliyor, usanç ortaya çıkabiliyor ve bir müddet sonra hevesi kaçabiliyor. Ya yaş ilerledikçe başka bir şekilde dünyaya bakıyor. Cenab-ı Allah ise hiçbir şekilde ne yorulma, ne uyuma, ne bıkkınlık, ne acziyet, ne güçsüzlük, hiçbirisi onun için söz konusu değildir. Yani El-Mubdi ile insan kendi sınırlarını bilir, kendi sınırlarını tanır, Cenab-ı Allah'ı tanır ve Cenab-ı Allah'ı tanıdıkça aslında sınırının küçüklüğünü gördükçe onun kudretine teslim olur. Onun kudretine tabi olur ve imanı artar. Tam tersi olduğunda da kendi kendini ilahlaştırabilir, yapıp ettiklerini ilahlaştırabilir, tabiatı ilahlaştırabilir. Tabiat ana mesele diyor. Tabiat ana. Tabiata başlangıç noktasında bir aslında tanrılık atfeden anlayış ve maalesef inanç bozukluğuna, itikadi bozukluklara kadar gidebilecek şeylere sebep oluyor. El-Mubdi ismini kararsızlık yaşayan Müslümanlar için özellikle bir zikir olarak, bir vird olarak söylemek mümkündür. Kararsızlık yaşayanlar bu ismi çokça zikrederler diyoruz. El-Mubdi isminin bereketiyle Cenab-ı Allah bütün Müslümanları kuşatsın. Allah'a emanet olun inşallah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.